Yeni bir videodan herkese selamlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Hem işlerim yoğundu hem de birazcık rahatsızdım. O yüzden kusura bakmayın canlar. Bu videoda Mobile Legends oyunu ile ilgili bazı konular hakkında bilgi vereceğim. Bir de Çukur Kanatları etkinliğinden Abyss kostümlerini çıkartmaya çalışayım. Hem de birçok hesapta bakalım çıktı mı? Haydi videoya. İlk olarak kendi hesabımdan başlıyorum. Elmasımı burada harcayacağım arkadaşlar. Çevireyim bunları. Bende bütün kostümler full. Hepsi var ama bir sevdiğim arkadaşıma Abyss kostümünü hediye edeceğim. Biliyorsunuz abonelerime ettiğim de oluyordu. Etmeye de devam edeceğim diğer etkinliklerde. Mesela One One on bir on bir etkinliği geliyor. O etkinlikte bir sürü kostüm hediye edeceğim. Göreceksiniz. on x'i basalım. Hadi oğlum, yetmiş beş puan niye verdin lan sen? yüz kırk beş puan aldık. Bir on daha çevir. Bakalım bu sefer ne kadar verecek? doksan puan. Hadi lan, bunda birazcık fazla vermen lazım. Yüzün üstü. doksan beş. Abonem kardeşim Hyper M L B B'nin hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. İlk olarak şunları bir çevirelim abi. Oyun yüzümüze güler mi? seksen dokuz puan. İndirimli çevirmeyi de yapacağız. sekiz puan. yirmi dokuz çevirme hakkımız var. on on başlayalım. La oğlum. La ver de la. Bir kere de videoda var. yüz üç puan iyi bu arada arkadaşlar. yüz üstü gelirse iyi yani. seksen bir puan, bir de bu emojiyi verdi. Bir onlu daha çevirdik. Alpa'nın saklı heykeli. Sezon bir hesabımdayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. yirmi dokuz hakkımız var. Hadi Mobile Legends oğlum, bari böyle çok zengin olmayan hesaplara ver şu kostümleri de çıkıyor diyelim ya. Tamam, seksen altı puan. Bir on daha çevireceğim. Hadi oğlum. Ver lan şu Moskova ver. Başka bir şey. yüz on sekiz puan. Abi Alpa geliyor. Hissediyorum bak gençler. Alpa. Çerçevesi geldi ya. Ananı yanlış lon bastım. Yok abi yok, şans yok ya. Gonca yengenin hesabındayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. otuz çevirme yapacağız. İnşallah çıkartırız. Şöyle işaretleyelim. seksen dokuz puan. Bir on daha çevireceğiz. Moskova'nın şeysi geldi. Başka ne geldi? Oo, çerçevede aldık. Bir on daha çeviriyoruz. Aga be. Adem Akın kardeşimin hesabındayım. Bakalım bu hesapta bir şeyler yapabilecek mi? Yine otuz x çevireceğiz. Hadi bakalım. yüz otuz beş puanlık ne verdin sen? Abi iki yüz dokuz puan ne verdi o? Bir saniye. Ecel gelişi. kırk beş arma oradan verdi. Gösterişli bitiş. kırk beş arma da oradan verdi. Karanlığın inişi. kırk beş de oradan verdi. Bayağı bir puan aldım. Devam ediyorum.
yüz yirmi bir puan. Lion'da yüz on üç puan, harika. Kardeşim Batuhan'ın hesabındayız. Bakalım orada neler yapacağız. dört yüz elli elmas harcayalım. iki yüz elli elmas harca görevini burada yapacağız arkadaşlar. yüz on üç puan gayet iyi. Çevirmelere kaldığımız yerden devam edelim. Hadi oğlum. seksen altı puan. Hadi lan. Hadi. Of. Son zamanlarda M L B B X Naruto işbirliğinin geleceği ile ilgili bayağı bir video çıktı. Viral oldu videolar. Birçok sosyal medyada paylaşıldı. Mobile Legends tarafından bu bilgiler yalanlandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anlık böyle bir beklentiye giremeyiz. İlerleyen süreçlerde ne olur bilmiyorum. M L B B X Naruto işbirliği ile birlikte Guinevere, Hayabusa, Sun, Van Van ve Ghost'un kahramanlarına kostüm gelmesi bekleniyordu. M L B B X Naruto işbirliğini bekleyen arkadaşlar için üzücü bir gelişme oldu. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak. Geçtiğimiz videolarda kostüm geleceğini söylediğim Minstar, Masha ve Faramis. Faramis'in kostümünü zaten biliyoruz. Mistik bir kostüm olacak. Minstar'ın kostümü büyük bir ihtimalle kolektör olacak. Masha'nınki henüz belli değil tam net arkadaşlar. Bu kostümlerin barları test sunucusunda açıldı. Gelmeleri an meselesi, bilginiz olsun. Ghost'un kahramanı için böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerden birisi kahramanımıza epik ya da spesyal olarak gelecek kostümlere bir de böyle bakalım. Hepsi birbirinden şahane güzel kostümler. Ghost'un severler bayağıdır kostüm bekliyordu. Yeni anketin açıklanması çok iyi oldu Ghost'un severler için. Bu kostüm hele hele çok hoşuma gitti. Yani epik üstü bir kostüme benziyor. Bu kostüm de fena değil arkadaşlar. Sizce bu kostümlerden en iyisi hangisi? Lütfen yorumda belirtin. bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı, dört numara mı, beş numara mı? Mobile Legends oyunu yakın zamanda yeni gelecek olan kostümlerin tanıtımlarını yaptı. Ulti skill efektlerini gördü. Bir sonraki gelecek olan partta ise Karina'nın yeni kostümünü, Paquito ve Lila'nın yeni kostümlerini göreceğiz arkadaşlar. Severlerine hayırlı olsun. Oyunumuzun giriş ekranında Layla'yı, sonrasında Nolan'ı görmüştük ve bundan sonraki süreçlerde yeni gelecek olan kahramanımız Sisi'yi ve Benedetta'yı göreceğiz. Dayanın arkadaşlar. Yakında istediğiniz kahramanı bu giriş ekranında görebileceksiniz. Ekranda bir yere dokunacaksınız. Main şampiyonunuzu pat ana ekrana ekleyebileceksiniz. Ya da favorileri gördüğümüz kısım var ya, oradan ana ekrana ekle diye bir kutucuk olacak. Ekleyeceksiniz. Pat diye main şampiyonunuz burada beliriverecek. Birazcık daha sabır. Bu ayın yıldız üyelik kostümü Melissa kahramanına geldi. Önümüzdeki ayın yıldız üyelik kostümü ise Arlott kahramanına gelecek. Sonraki ayların yıldız üyelik kostümü ekranda gördüğünüz gibi Julian, Joy ve Novaria kahramanlarına gelecek. Bu kahramanların iz efektleri hazır. Novaria'nın Kostüm henüz belli değil ama Joy ve Julian'ın kostümleri ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Arlott'tan sonra büyük bir ihtimalle Julian gelir. Çünkü Joy sonradan eklendi ama biliyorsunuz Mobile Legends oyunu araya bir şeyleri sıkıştırmayı seviyor. Uzun lafın kısası önümüzdeki dört ayın yıldız üyelik kostümü ekranda görmüş olduğunuz bu kahramanlara gelecek. Sırasını hep birlikte göreceğiz. Aspirantlar Rabi ve Angela için tekrardan geliyor. Bu ayın on dokuzu, Kasım ayının on dokuzundan önümüzdeki ayın Aralık ayının otuz birine kadar etkinlik devam edecek arkadaşlar. Bu etkinlik için Part bir, Part iki premium tedarik gelecek. Part birden on yedi bilet, Part ikiden on altı bilet alacağız. Sanırım sandıktan da bir bilet alıyoruz ya. on altı, on altı, otuz iki, bir de sandıktan alacağız, otuz üç olacak. Eğer çevirmeyle birlikte de bilet verecekse otuz üç ile otuz beş arası bilet alacağız aspirantlar için ve biliyorsunuz aspirant etkinliği bayağı bir iyi etkinlik. Yani çevirmelerden güzel kostümlerin çıktığı nadir etkinliklerden bir tanesi. Premium tedarik etkinliğinin part biri bu ay Kasım ayının yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında gelecek. Part iki ise önümüzdeki ay Aralık ayının dokuzuyla on ikisi arasında gelecek, bilginiz olsun. Bu tarz etkinliklerde sizlere rehber olması için videolar çektiğimi biliyorsunuz. Aspirant etkinliği geldiğinde bütün aspirant kostümlerini elması gömüp aldığımız videoyu ve o video içerisinde bu kostümleri en ucuz almak için neler yapmanız gerekiyor, tüm detayları A'dan Z'ye verdiğim videoda kanalımda olacak, bilginiz olsun. M beş etkinliği test sunucularına geldiğinde elli level gözüküyordu ama buraya baktığımız zaman sanırım yüz level olacak arkadaşlar. M beş etkinliğinden Yu Zhong'un animasyonunu alabileceğiz. İz efektini alabileceğiz. M beş pas aldığınız zaman Yu Zhong'un M beş kostümünü alıyorsunuz. M beş Pass Plus aldığınız zaman Yu Zhong'un M beş kostümüyle birlikte yanında savaş efekti, level alanında belli bir kademe ilerleme gibi ekstra ödüller de alabiliyorsunuz. M beş pası direkt elmasla alabiliyorsunuz. üç yüz küsür elmasa, ama M beş pas alabileceğimiz M beş destek sandığı etkinliği de oyunumuzda olacak. elli elmas ile bir çevirme yapıyorsunuz. Sayıyı daha da fazla arttırabiliyorsunuz. Bu çevirmeler sonucunda geçiş X P'si M beş pas çıkartma şansınız oluyor. Geçen yıl yapılan çevirmelerde çok uygun fiyatlara birçok kişinin M beş pası aldığını görmüşsünüz. M beş etkinliğinde bir level olduğunuzda M beş emojisini alacaksınız. Ücretsiz bir şekilde. beş level'da M beş avatar çerçevesi, altı level'da M beş grafiti ücretsiz bir şekilde bu saydıklarım. on level'da M beş eliminasyon efekti alacaksınız. on beş level'da M beş Prime emojisi alacaksınız. Level yirmide bu efekti alacağız. Sanırım üstü ışınlanma ama böyle M beşi anımsatan farklı bir tonlarda olacak. Level otuzda ise M beş ile ilgili bu efekti alacağız. Level otuz beşte M beş saklı heykelini alacağız. Level kırkta M beş bildirim efektini, öldürme bildirimi efektini alacağız. Level elli beşte M beş Prime Üste ışınlanma efektini alacağız. Level yetmişte M beş Prime avatar çerçevesini alacağız. Level yetmiş beşte M beş Prime Yu Zhong kostümünü alacağız. Level seksen beşte M beş Prime Yu Zhong'un iz efektini alacağız. Level yüzde M beş sohbet baloncuğunu alacağız. Level yüz ellide de M beş Prime Yu Zhong'un figürünü alacağız arkadaşlar. Güzel bir figür. Süre sınırlı olma ihtimalinden bahsediliyor ama bence Mobile Legends oyunu bunu yapmaz gibime geliyor. Test sunucularında böyle bir bilgi vardı ama orijinal sunuculara gelene kadar bazı şeylerin değiştiğini hepiniz biliyorsunuz. Umarım sınırlı sayıda üretilmez çünkü bu haksızlık olur diye düşünüyorum. Eğer Mobile Legends oyunu sınırlı sürede bunu getirecekse onun da nedeni şudur. İnsanlar etkinliklerden faydalanarak çok uygun fiyatlara bayağı bir level atlıyor ve bu özel eşya çok uyguna gelmiş oluyor. Belki de böyle bir limit getirerek parası olanlar bir an önce bassın alsın yani, anladın mı? Ucuz yola gitmesinler diye böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum arkadaşlar ama M beş ile birlikte alacağımız eşyalar bu şekilde. Bir de kimi kahramanın bu kostümünü alacağız. Orada da diyor ki M beş Pass Shop Free, ücretsiz bir şekilde alacağız arkadaşlar. M beş etkinliğinden ekranda görmüş olduğunuz bu ödülleri alacağız ama M beş ile birlikte çok etkinlik gelecek. Elmas yükleyip X P kartları kazandığınız elmas yükleme etkinliği gelecek. Minotaur'un kostümünü alacağımız etkinlik gelecek. M beş bitene kadar bayağı bir etkinlik göreceğiz. O yüzden eğer Yu Zhong'un saklı heykelini almak gibi bir hedefiniz yoksa ve Yu Zhong'un saklı heykeli için bir limit belirlenmemişse etkinlikte çok acele etmenize gerek yok. Relax olun. Etkinlikle birlikte gelecek olan yan etkinliklerden faydalanarak burada görmüş olduğunuz bütün eşyaları ve daha fazlasını çok uygun alacaksınız. M beş etkinliği ile ilgili bomba haberleri vermeye devam ediyorum. Görselden anlamışsınızdır. M beş etkinliğinin içerisinde M üç eşyaları da olacak. A'dan Z'ye. M üç çerçevesi, Roger normal kostümü, Roger Prime kostümü, M üç özel bir sandık, M üç sohbet baloncuğu eklendi. Üste ışınlanma efekti ve birçok eşya M beş etkinliğinde olacak. Bunları nasıl alacağız? Henüz detay yok ama büyük bir ihtimalle M beş paralarıyla alacağız. Eğer M beş paranız yoksa elmasla birlikte de alabileceksiniz. İlerleyen günlerde detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar M beş Dünya Şampiyonası'nın fikstüründen de turnuva mantığından da bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda gruplarında ilk ikiye giren takımlar upper'dan yani üst turdan yoluna devam edecek. Gruplarında üçüncü ve dördüncü olan takımlar lower'dan yani alt turdan yoluna devam edecek. Üst turdakiler birbirleriyle oynayacak. Kazananlar yoluna devam edip finale kadar gelecek. Üst turdan kaybedenlerin ise şöyle bir şansı olacak. Üst turdakiler Kaybettiği zaman alt turdakilerle bir maçta oynama imkanına sahip oluyor. Alt turdakiler tekrar kaybettiği zaman direkt eleniyor. O yüzden burada üst tura kalmak çok avantajlı. Hem daha fazla maç oynuyorsunuz. Yenildiğinizde de alt takımlardan biriyle bir maçta oynama imkanınız oluyor. Maçlar B O beş üzerinden oynanacak. Yani takımlar beş maç oynayabilir. üç maç kazanan garantiliyor ve maçı alıyor arkadaşlar. Final maçımızsa B O yedi üzerinden oynanacak. Takımlar yedi maç oynayabilir. yedi maçın dördünü alan direkt kazanmış oluyor. İlerleyen günlerde daha detaylı video çekip sizlerle paylaşacağım. Oyunumuza gelmesi kesinleşen on yediden fazla etkinlik, bir sürü kostüm var. Geliş tarihleriyle tek tek hepsini anlatayım. Bu ayın yedisinde Moskov kahramanının revampı orijinal sunucularda olacak ve Moskov kahramanının revampına özel indirimli bir şekilde bazı kostümlerini alabilirmişiz, bilginiz olsun. Yine bu ayın yedisinde Van Van on bir on bir etkinliği geliyor. Van Van kahramanının kostümünü bu etkinlikten alabileceğiz ve etkinlikle birlikte birçok yan etkinlik de gelecek. Bir sürü bilet, bir sürü promosyon elması, birçok arma toplayabileceğiz bu etkinliklerden. Parça mağazalarını geçtiğimiz videolarda söylemiştim. Bu ayın sekizinde yenileniyor kahraman parçası ve nadir kostüm parçası. Hangi kahraman ve kostümler kalkıp yerine neler geleceğini öğrenmek isteyen arkadaşlar kanalımdaki videolara bakabilir. Kapak görselinden hemen ulaşabilirler. Bu ayın onunda Popol ve Kupa için kolektör, büyük koleksiyon etkinliği gelecek. Bu etkinliğin yan kolektör kostümleri ise Dairet ve Silin olacak. Bu etkinlik için efsane bir video gelecek. O videoda bütün kolektör kostümlerini direkt elmasla alacağım. Ne kadara patlayacağını göreceğiniz. Bir de ucuz almak için ne yapmanız gerekiyor onları anlatacağım. Lolita'nın beklenen kostümü sonunda geliyor. Bu ayın on altısında markette olacak. Yedi yüz kırk dokuz elmas değerindeki kostümü yüzde otuzluk lansman haftası özel indirimle birlikte beş yüz yirmi dört elmasa falan alabileceğiz. Hatta elmas kuponlarınız varsa maliyeti daha da çok düşürebilirsiniz. Rabi ve Angela için aspirantlar etkinliği bu ayın on dokuzunda geliyor. Etkinlikle birlikte birçok yan aspirant etkinliği de gelecek. A'dan Z'ye hepsini sizlere anlattım. Bütün aspirant kostümlerini aldım. Part bir, Part iki premium tedariklerinde birçok abonemin hesabına girip en iyi kostümleri çıkartmaya çalıştığım mükemmel videolar sizinle birlikte olacak. Takipte kalmayı unutmayın. M beş etkinliği bu ayın yirmisinde geliyor arkadaşlar ve o etkinlikte ekranda görmüş olduğunuz bu üç kostümü direkt M beş etkinliklerinden alacağız. Ayrıca Minotaur kahramanının bu spesyal kostümünü de çağrı etkinliğinden alacağız. Bu ayın yirmi üçünde Irithel kahramanının yenilenmiş Zodiac kostümü oyunumuzda olacak. Çekiliş alanındaki Zodiac kısmından bu kostümü çekiliş yaparak alabileceksiniz. Bu ayın yirmi beşinde Angela kahramanının bu kostümü gelecek.
Yıllık Star kostümü Yıldız Festivali etkinliği gelecek. Bu etkinlikle birlikte birçok yan etkinlik gelecek. Premium tedarikler gelecek. altmışa yakın Yıldız Festivali jetonu bilet toplayacağız. O biletlerle etkinlikte çevirmeler yapacağız. Yani Angela'nın yıllık Star kostümünü uygun fiyata alabileceksiniz. Tek yapmanız gereken sabırlı olmak, etkinliğin vermiş olduğu indirimlerden ve yan etkinliklerden faydalanmak. Aralık ayının birinde Arlott Yıldız Üyelik kostümü geliyor ama bomba gibi geliyor. Eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Arlott Yıldız üyeliğinin yanında iki tane renklendirme olacak arkadaşlar. Tıpkı Layla Yıldız üyeliği gibi düşünün. Sanırım Mobile Legends oyunu bundan sonraki süreçlerde Yıldız üyelik kostümlerine ikişer tane renklendirme ekleyecek gibi duruyor arkadaşlar. Ben bunu anladım. Ve dediğim gibi Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Arlott kahramanının iki renklendirmesinden birini yüz elmas karşılığında alabileceğiz. Aralık ayının üçünde Valentina kahramanının kolektör kostümü geliyor. Valentina kolektörü alternatif olarak Khufra ve Sun kolektör kostümleri gelecek. Valentina kolektör etkinliği geldiğinde de bütün kolektör kostümlerini ödül havuzundan alacağız. Direkt elması basarsanız ne kadar, ucuza alırsanız ne kadara patlar detayları veriyor olacağım. Aralık ayının altısında Joy kahramanına yeni bir kostüm geliyor. Elit kostüm. Aralık ayında Joy kahramanına elit kostüm geliyorsa Ocak ayında yıldız üyelik çok büyük bir ihtimalle Julian'a daha yakın gibi. Aralık ayının dokuzunda Aldous ve Nana için Miss Benders etkinliği gelecek. Neo Beast etkinliğinin birebir aynısı. Part bir Part iki premium tedarik etkinlikleri de olacak. Etkinlik geldiğinde sizler için rehber bir video hazırlayacağım. Aralık ayının on üçünde Harith kahramanının Christmas kostümü gelecek. Nasıl gelecek? Çağrı etkinliğiyle mi gelecek? Markette mi gelecek? Birçok kişi soruyordu. Son veriler şu şekilde arkadaşlar. yedi yüz kırk dokuz elmas değerinde markette olacakmış. Lansman haftasına özelde yüzde otuzluk bir indirim olacağı için beş yüz yirmi dört elmasa filan Harith kahramanının Christmas kostümünü alabilecekmişiz. Ama çok sağlam duyumlar var. Mobile Legends oyunu Christmas etkinliğine özel çağrı etkinliği de getirebilir. Çağrı etkinliğinden biz neyi almıştık? Fanny'yi almıştık. Büyük bir ihtimalle Fanny kahramanının Christmas kostümünü alacağımız çağrı etkinliği de Aralık ayı içerisinde oyunumuzda olacak. İlerleyen günlerde farklı detaylar olursa sizlerle paylaşacağım. Aralık ayının yirmi ikisinde Martis kahramanının yenilenmiş Zodiac kostümü oyunumuzda olacak. Yani Martis'in Zodiac'ı yenileniyor. Yeni haliyle birlikte Aralık ayının yirmi ikisinde market alanındaki çekiliş kısmında bulunan Zodiac çevirmelerini yaparak Martis'in kostümünü alabileceğiz.
Evet canlar, bütün detayları sizlere verdim. Şimdi önemli bir açıklama yapmam lazım. Fark ettiyseniz Kasım ayı Aralık ayına göre daha yoğun. Peki Aralık ayı böyle seyrek mi kalacak? Hayır. Aralık ayına bir sürü etkinlik sıkıştıracak Mobile Legends oyunu. Biz neyi bekliyorduk abi? Ducati etkinliği bittiğinde Exorcistler etkinliği oyunumuza gelecek demiştik. Form sitelerindeki son açıklama bu şekilde. Mobile Legends tarafından da etkinliğin ertelendiğine dair herhangi bir açıklama yok. Bir şey yok. Bekliyoruz böyle. Etkinlik takvimine baktığımız zaman sanki burada görmüş olduğunuz yoğun takvim içerisinde gelmeyecek gibi duruyor. Eğer gelmezse büyük bir ihtimalle Mobile Legends oyunu Aralık ayına sıkıştıracak Exorcistler etkinliğini. Çünkü Aralık ayında neredeyse hiç etkinlik yok gibi. Artık Mobile Legends oyunu o kadar çok etkinlik getiriyor ki hani oyuna yedi tane etkinlik geldiğinde o ay diyoruz ki lan etkinlik gelmemiş falan. Çok tuhaf bir hale geldik, bilemiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizler için keyifli, bilgilendirici, güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.